Herkese merhaba. Bu videomuzda Connect kullanan e-arşiv mükelleflerinin entegratörlüğe yani efatura nokta elogo nokta com nokta tr'ye yolladıkları e-arşiv faturalarına ilişkin Connect'ten nasıl sunucu mutabakat rapor alacaklarını izleyeceğiz. Öncelikle hepinizin bildiği gibi e-arşiv faturalarınızın gelir idaresine raporlanabilmesi için mutlaka Connect'ten hazırla, paketle ve gönder diyerek gönderilmesi gerekiyor. E-arşiv faturalarınızın gönderildikten sonra yine gelir idaresine bir rapor dahilinde gönderilebilmesi için e-arşiv faturalarınızın durumunun başarılı, yani değerinin imzalandı olması gerekiyor. Göndermiş olduğunuz e-arşiv faturalarınızın entegratörlük portalına gidip gitmediğini ve durumunun başarılı olup olmadığını Connect e-arşiv menüsü altında, rapor menüsü altında sunucu mutabakat raporundan kontrol edebilirsiniz. Sunucu mutabakat raporu dediğinizde açılan pencerede bir tarih aralığı verip bir filtre verdikten sonra tamam butonuna bastığınızda gönderdiğiniz e-arşiv faturalarının muhasebe programındaki statüsü, Connect'teki statüsü ve entegratördeki statüsü karşınıza çıkacaktır. Test portalına bağlı olduğundan dolayı E R P ve Connect statüsü benim setimde boş gelmektedir. Normal süreçte E R P ve Connect statüsünün sizlerde dolu olması ve entegratör statüsü kısmında ekranda gördüğünüz gibi sunucuda imzalandı değerinin yazıyor olması gerekmektedir. Connect'ten gönderdiğiniz e-arşiv faturalarının entegratöre ulaşıp ulaşmadığını ve başarılı olup olmadığını Connect sunucu mutabakat raporu menüsünden kontrol edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.